Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, türevinin içerisine, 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 içerisine girmeye başladık. Türev alma kurallarını öğrenmeye başladın. Öğrendiğini hissediyorsun. İlerleyen dönemlerde bunları kullanacağız. Bunları ne biliyor musun? İşte ilkokuldayken önce toplama çıkarma öğrendin. Toplama çıkarmanın üstüne işlemler yaptın ya. Burası da türevin toplaması çıkarması. Bunları öğreneceksin. Ondan sonra bunları ileride türev uygulamalarının içerisinde kullanacağız. Evet, türev alma kurallarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün karşına gelebilecek türev alma kurallarını ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Hadi başlayalım şimdi. Şimdi dy bölü dx. X eşittir 3 için, yani bu fonksiyonun x'e göre türevini al, sonra x yerlerine eksi 3 yaz. Bakın şurada bu bölü 3 var ya, sabit sayıdır. Burayı şöyle düşüneceksin. 1 bölü 3 çarpı x küp eksi 2x'in karesi artı 3 gibi düşüneceksin. Ondan sonra basit türev alacağız. Hadi başlayalım şimdi. Dy bölü dx. İstersen 1 bölü 3'ü içeri dağıtarak da yapabilirsin ama hiç gerek yok. 1 bölü 3 dursun başta. Türevini alarak gidiyorum şimdi. X küpün türevi artık öğrendin. 3 x kare. Başa indirdim, üstünü biraz azalttım. Her seferinde söyletmeyin bana. Başa indirdim. Eksi 4 oldu. 2 ile 2'yi çarptım. X üstünü biraz azalttım. Üstü 1. Sabit sayının türevi gitti 0. İşte burada diyor ki x yerlerine ne yazın diyor? Eksi 3 yazın diyor. Şimdi x yerlerine ne yazacağım? Eksi 3 yazıp cevabı bulacağım. 1 bölü 3. 3 çarpı eksi 3'ün karesi artı 9. Eksi 4 çarpı x yerine de eksi 3 yazdım. İsteyen işlem yapsın, isteyen 3'e bölünüyordur desin, fark etmez. Hadi 1 bölü 3. 9 ile 3'ü çarptım 27. Şuradan ne geldi? Artı 12 geldi. Topladığım zaman 39, 39 bölü 3 yaptı. Sorumuzun cevabı 13. Ceyhan. Haydi bakalım, geçtik şimdi 27. sorumuza. Evet, şimdi fx ile f türev x'i toplamış 6x artı 3. Artık biraz biraz yorum yapacağız. Şimdi şuradaki fonksiyona bakıyorum. 6x artı 3 nasıl bir fonksiyon? Polinom değil mi? Birinci dereceden bir fonksiyon. Şimdi işte polinom fonksiyonun türevi alınmış, toplanılmış, şöyle bir şey oluşmuş. Şimdi burada şunu düşüneceksiniz. Bakın türevle bir fonksiyon yazalım mesela. Fx fonksiyonu ikinci dereceden olsun. X kare artı 3x artı 5. Şimdi bu fx fonksiyonu eğer ikinci derecedense polinom fonksiyonlarda f türev x kaçıncı derecedendir? Aldım türevini, bakın 2x artı 3 birinci derecedendir. Yani Bir fonksiyonla türevinin toplamını topladığınızda polinom fonksiyonsa derece ilk fonksiyonun derecesine eşit olur. Niye? Onun derecesi daha büyüktür çünkü. Bakın bunların ikisini toplarsanız kaçıncı dereceden bir ifadedir? İkinci dereceden. Ama bizde toplayınca birinci dereceden olmuş. Demek ki benim fx fonksiyonum birinci derecedendir o zaman. Fx ax artı b gibi birinci dereceden bir fonksiyondur. Türevini aldır şimdi bunun bana. Nedir bunun türevi? X kayboldu gitti. A, B zaten gitti sabit olduğu için. İşte bunların ikisini toplamış. Fx ile f türev x'i, bakın fx ile f türev x'i toplamış. Toplayınca ne geliyor bakın? X ile ax var. Sabitim a artı b'miz var. İşte bunların toplamlarının bize neye eşit olduğunu söylemiş? 6x artı 3'e eşit olduğunu söylemiş. Artık gerisi polinom eşitliği. Eşit olabilmeleri için şunların eşit olması lazım. A dediğimiz ne oldu? 6. O zaman şuradaki A artı B toplamının da 3'e eşit olması lazım. Yani 6 artı B eşittir 3 ise karşıya attım, B dediğimiz kaçtır? Eksi 3'tür. A'yı da B'yi de buldum. O zaman fx fonksiyonu karşıma çıktı. Fx neydi? Ax artı B idi. Ax 6x, B dediğimiz eksi 3. F türev 2'yi istiyor benden. Bu fonksiyonun türevi f türev x her zaman 6'ya eşittir. 2'yi de sorarsa 6'dır. 3'ü de sorarsa 6'dır. Mesela buradaki karşıdaki ifade ikinci dereceden olsaydı fx'e ne diyecektim o zaman? Ax kare artı bx artı c diyecektim. F türev x ne olacaktı? 2ax artı b olacaktı. Bunları toplayarak çözecektim soruyu. Önemli. Tamam mı? Hadi bakalım geçtik. Sonraki de bir öncekindeki anlattığım durum zaten. 28. Bir polinomla türevi toplanmış ikinci dereceden olmuş. O zaman o polinom kaçıncı derecedendir? İkinci derecedendir. Nedir yani o polinom? Ax kare artı bx artı c'dir. Hadi türevini söyle şimdi bana bunun. P türev x. Nedir bunun türevi? 2ax artı b. Öğrendiniz artık türev almayı. Toplanmış bunları. Toplayınca x kareli bir tek bu var. Ax kare var. X'lere bakalım şimdi. 2a burada, b de burada. 2a artı b tane ne var orada? X var. Sabit sayına bak. B artı c var. Eşitmiş neye? Neye? X kare Eksi 2x eksi 2'ye. Hadi bitirelim şimdi burayı. Şimdi bunların eşit olabilmeleri için bir kere a dediğimiz x karenin katsayısı olan 1'e eşit olmalı. A'yı buldum 1. Şimdi a yerine 1 yazdım. Burası ne yaptı o zaman? B artı 2 yaptı. Burada x'in katsayısı ne? Eksi 2. Attım karşıya, b dediğimiz neye eşit oldu? Eksi 4. B'yi de buldum. B dediğimiz kaçmış? Eksi 4. Son olarak C'ye bakıyorum. B artı C. B artı C dediğimiz eksi 2 idi. B'nin eksi 4 olduğunu buldum. Attım karşıya ben. C dediğimizde artı 2 eşit oldu. C dediğimizde artı 2. O zaman polinomu yazıyorum. Px eşittir ax kareyi de a'mız 1 olduğu için x kare, b eksi 4 eksi 4x, c'miz 2. Tamam. Şimdi bu polinomun x eksi 1 ile bölümünden kalanını soruyorsa polinomlara geri döndük. X yerlerine 1 yaz diyor. Yani soru neyi istiyor benden? P1'i istiyor. P1'i. Hadi yaz yerine baba. P1 eşittir 1 eksi 4 artı 2. Ne geldi? Eksi 1 mi geldi? Evet, sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Bu mantık önemli. Bu mantığı hepiniz öğrenin. Polinomlarda derece mantığı, türev derece mantığı karşımıza gelecek. Hadi geldik 29. soruya. Şimdi farklı şekildeki yazılmış fonksiyonların türevlerini alalım. Türevi nedir diyor. Fark eden bir şey var mı? Kuvvet durumunda yazıldığı için aynı kuralı uygulayacağım. Şimdi eksi 1 bölü 3 başa çarpı olarak geldi. Tamam mı? Bak eksi 1 bölü 3 başa çarpı olarak geldi. Yanında bir de 3 var. X'in üstünü bir ne yapacağım? Azaltacağım. Tamam mı? Uzun uzun yazdım hadi. Eksi 2 var. Başa şu eksi 1 bölü 2 ne olarak geldi? Çarpı olarak geldi. Üstünü biraz azaltıyorum. X üzeri eksi 1 bölü 2 idi. Bir daha azalttım. Bak şimdi. 3'ler götürdü. Eksi kaldı başında. X üzeri. Paydayı eşitledim. Eksi 4 bölü 3 oldu. Burası tamam. Şu eksi ile şu eksi artıya çevirdi. 2'ler götürdü. Artı. Üstünü paydasını eşitlediğim zaman x üzeri eksi 3 bölü 2. Evet. Nerede var? Bursa'da mı var? Evet. Sorumuzun cevabı yok. Bursa değil, Bursa değil, Bursa değil. Adana, Adana. Sorumuzun cevabı Adana, işareti görmedik. Hadi geçtik. 30. sorumuz. 30. sorumuz. Hadi ona da bir bakalım. Şöyle şuradan da bir cevabı kontrol edelim. 29 Adana. Tamam.
Hadi 30. Şimdi dikkat. Tuzak, trikli soru. Trikli trikli. Çok da trik yok ama var yani. Anlayanam. Şimdi senden ne istiyor kardeşim? Bana f türevi bul diyor. 2 yaz diyor. Şimdi karşıya bir bak. Burası nedir? Burası nedir? Şu ifadenin x'e göre türevini al demektir. İşte x'e göre türevini alınca daha neyi bulacaksınız? Fx'i. Yani önce fx'i bulabilmek için bir kez türev alacaksın karşının. Hadi türevini alalım. 3 başa düştü. 3 x'in karesi oldu. 2 başa düştü, çarpıldı. Eksi 6x üzeri 1 yaptı. 2 buradaki zaten gitti. Artı 2 burası. İşte bu fx. Bak türev aldım ama şu türev aldırttı bana. Daha f türeve geçiş yapmadım. F türeve geçiş yapabilmek için her iki tarafın bir kez daha türevini alıyorum. Şimdi cevap gelecek. Atıyorum başa 6. Üstünü biraz azalttım. X üzeri 1. Eksi 6x'in türevi 6'dır. F türev 2 istiyor şimdi. 2'yi yapıştır yerine bitir. 2'yi yazdım, burası 12. Eksi 6, 12 eksi 6, 6. Sorumuzun cevabı Edirne. Oldu mu? Hadi bakalım. Devam. 31. F türev eksi 1'i istiyor. Şimdi bu tarzdaki fonksiyonlarda x'ler paydadaysa önce kuvvet fonksiyonu durumuna getir. X küp eksi 2 çarpı x üzeri aşağıdaki 1'di, yukarı nasıl çıktı? Eksi 1. Artı 4 çarpı x üzeri 2 idi aşağıda. X üzeri eksi 2 eksi 2. Önce fonksiyonu bu duruma getireceksin. Hani yapmadığın zaman olmaz. Sonra türevini alacağım. F türev x eşittir. Normal standart türev artık. 3 başa düştü. Üstünü biraz azalttım, kare. Dikkat şimdi. Eksi 1 başa çarpı olarak geldi. Eksi 2 ile çarpıldı. Artı 2'ye dönüştürdü. Üstünü 1 eksiltiyorum şimdi. Eksi 1'di. Bir azalttım. Eksi 2 yaptı. Eksi 2 başa çarpı olarak geldi. Eksi 8. Üstünü biraz azaltıyorum. Eksi 2 neye dönüştü? Eksi 3. Şu zaten gitti. F türev eksi 1'i istiyor şimdi. X gördüğümüz yerlere eksi 1'i yapıştır. Şimdi eksi 1'in karesi çift kuvveti olduğu için artı 1 yapar. 3 ile çarptım 3. Eksi 1'in eksi ikinci kuvveti yine çift kuvveti olduğu için artıya dönüşür. Artı 2. Eksi 1'in eksi 3. kuvveti eksi 1'dir. Eksi 1'e eksi 8 ile çarptığımız zaman artı 8 yaptı. Sorumuzun cevabı 13 oldu. 31. sorumuzun cevabı da Edirne. Tamam mı? Önce böyle x'ler paydadaysa kuvvet fonksiyonu yani yukarı çıkar, ondan sonra türevini al.
Hadi geldim 32. soruya. Bakın bunların hepsi, buna bölümün türevi de yapabileceğiz ileride ama uğraşmayacağız. Şimdi bu şekilde tek x'li varsa biz bunları ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Bakın şöyle. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Şöyle parça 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 yazabiliyoruz değil mi? Konuşamadım. Yani bu nedir aslında? X kare bölü x küp artı x küp bölü x üzeri 5. Paydaları eşitmiş. Ne yapılmış? Bunlar toplanılmış. Eksi x üzeri 4 bölü x üzeri 5. Şimdi sadeleştirmelerini yaparsan neye eşitmiş burası? Bakın 1 bölü x küpmüş burası. Şunları sadeleştirdim. Artı 1 bölü x kareymiş burası. Sadeleştirdim. Eksi 1 bölü x'miş burası da. Şimdi bunun da türevini alırken veya şurada da yapabilirdiniz direkt. Yukarı çıkaracağız değil mi? X üzeri eksi 3'tür bu. Artı x üzeri eksi 2 budur. Eksi x üzeri eksi 1 de budur. İşte bu fonksiyon kim? Fx. Hadi fx'in türevini alalım şimdi. F türev x eşittir. Eksi 3 başa düştü. Eksi 3 x üzeri üstünü biraz azaltıyorum. Eksi 3'tü. Eksi 4'e dönüştü. Unutma. Artı 2 başa eksi 2 başa çarpı olarak geldi. Eksi 2 x üzeri eksi 2 idi. Bir azalttım. Eksi 3'e dönüştü. Başa düşürüyorum. Artı yaptı. X üzeri üstünü biraz azaltıyorum. Eksi 2. Bitti. Şimdi soru benden ne istiyor? F türev 1. X yerlerine 1 yaz diyor. Şimdi 1 yazınca 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için buralar bir şeyi değiştirmedi. Eksi 3, eksi 2, artı 1. Eksi 5, 1'i gitti. Eksi 4 sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Tamam, parçaladık ama ileride bölümün türevi de yapacağız. Ama uğraşmaya gerek var mı? No, no, no. Evet, geçtik 33. Şimdi köklü fonksiyonların türevlerini alacağım. İleride bunlar için kısa yol vereceğim ama burada kısa yol anlatmayacağım. Sadece şunu ezberleyin. Kök x'in türevi, kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x'tir ama mantığını daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım ileride. Ama köklü fonksiyonların türevini alırken biz ne yapacağız? Üslü durumda yazacağız. Kendi kuvveti 1, kökün derecesi 2, x üzeri 1 bölü 2, eksi kendi kuvveti 1, kendi kuvveti 1, kökün kuvveti 3. Şimdi bunun türevini alacaksın, aynı şey. Hadi söyle bana. Söyle bana o şarkıyı. Hadi bakalım. 1 bölü 2 başa düştü. 1 bölü 2. Üstünü biraz azalttım. X üzeri eksi 1 bölü 2 oldu. Eksi 1 bölü 3 başa düştü. 1 bölü 3 başta. Üstünü bir azaltıyorum. Yani eksi 1 yapıyorum. Payda eşitledim. Eksi 2 bölü 3 oldu. Şimdi şıklarda bu yoksa tek yapman gereken şey düzenlemek. F türev x eşittir.
1 yukarıda 2 aşağıda şu 1 bölü 2. kuvvet kök x demektir ama eksi olduğu için nereye indi? Aşağıya. Bu. Eksi 1 bölü 3 var. Bakın x'in kendi kuvveti 2'ymiş. Kökünün derecesi 3'müş. Tamam mı? Kökünün derecesi 3'müş. Eksi 1 bölü 3 bulduk ifadeyi. 1 bölü 2 kök x, 1 bölü 3 tamam. Hangisi oldu? Eksi sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Mantıklarını formül olarak da yani bunun için de formül verebilirim ama formül bilmeden yapabilirsiniz ama biraz daha ileride daha net bir şekilde anlatacağım. Burayı bileceksiniz ama. Hadi bakalım 34. soru. Bakalım. Fx eşittir. Nasıl yazacağını öğrendin artık. Fx eşittir. X üzeri nedir burası? 2 bölü 3'tür. Artı 3 çarpı x üzeri 1 bölü 2'dir. Bir de eksi 5'imiz var. Veya kök x'in türevini ezberlediysen direkt yazabilirsin. 1 bölü 2 kök x'tir unutma. F türev x. 2 bölü 3 başa geldi. Üstünü bir azalttım. Üstünü bir azalttığım zaman üstü ne yaptı? Eksi 1 bölü 3 yaptı. Burası tamam. Artı 3 1 bölü 2 başa indi. 3 bölü 2 yaptı burayı. Tamam mı? X'in üzerinde bir azalttım. Eksi 1 bölü 2 oldu. Eksi 5. Şimdi düzenlememe hiç gerek yok. Eksi 5'in türevi 0. Niye yazdım ki onu ben? X yerlerine ne yaz diyor? 1. Şimdi bak 1 yazıyorum. 1'in bütün kuvvetleri 1. 1 yazıyorum. Bütün kuvvetleri 1. Yani senden 2 bölü 3 ile 3 bölü 2'nin neyini istemiş? Toplamını. Payda eşitliyorum. Burayı 2 ile burayı 3 ile çarpıyorum. 4 oradan 9 oradan 13 geliyor. Aşağısı da 6 yapıyor. 34. sorumuzun cevabı Edirne olmuş oluyor. Tamam mı? Haydi devam. Kaç sorumuz var? 2 sorumuz daha var bu testimizde. Ondan sonra artık sonraki videoya geçeceğiz. Sonraki videoda artık toplamın, çarpımın, bölümün türevlerine bakacağız. Türevi aşağıdakilerden hangisidir? Önce bir düzenleyelim. Şimdi kök x'in türevini öğrendin artık. Kök x'in türevi nedir? Bunu ezberle, çok çıkacak çünkü karşına. 1 bölü 2 kare kök x'tir. O yüzden burayı dönüştürmene gerek yok ama istersen de dönüştür. Hadi uzun uzun da olsun. X üzeri 1 bölü 2. Burayı nasıl yazacaksın? Artı 4 çarpı x üzeri 1 bölü 3 ama yukarı çıkarıyorum. Eksi 1 bölü 3 artı 5. Bizden bunun türevini istiyor. Hadi alalım türevini şimdi. F türev x. Şimdi bakın eksi 1 bölü 2 var.
Şu x üzeri 1 bölü 2 türevi şudur deyip direkt bunu da yazabilirsin. Veya eksi 1 bölü şu başa çarpı olarak gelir. Şöyle şuraya yazayım. F türevi x eşittir. Başa çarpı olarak geldi. Eksi 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 çarpıldı. Eksi 1 bölü 4 yaptı. Üstünü bir azalttığınız zaman eksi 1 bölü 2 oldu. X üzeri eksi 1 bölü 2. Sonra artı 4 çarpı şu eksi 1 bölü 3 aşağıya çarpı olarak geldi. Üstünü bir azaltıyorum. Eksi 1. X'in üstü de ne yaptı? Eksi 4 bölü 3 yaptı. Tamam. Hadi artık düzenleyelim. F türev x eşittir. Eksi 1 bölü 4. Eksi 1 bölü 4 burada duruyor. Eksi 1 bölü 4 burada duruyor. Şuradaki nereye iniyor arkadaşlar? Kök x olarak aşağıya iniyor. Tamam. Tamam. Sonra arkadaşlar eksi eksi. Burada ne var? Burada ne var? Şunları çarpıyorum. Eksi 4 bölü 3 yapıyor. Bakın eksi kuvvetten dolayı aşağı iniyor. Kendi kuvveti derecesi kaç? 4. X'in kendi derecesi 4. Kökünün derecesi de ne oldu? 3 olmuş oldu. Evet, sorumuzun cevabı hangisi arkadaşlar? Yani muhtemelen şurada bölü çizgisi var mıydı soruda, bir bakayım. Eksi var mıydı? Neyse koymuşuz. O zaman şunun başına ne yerleştirelim bir tane? Eksi yerleştirelim. Sorumuzun cevabı ne olsun? Denizli olsun. Muhtemelen biz yazarken orada eksi yoktu ama Mahmut abi koymuş. Mahmut abi koyduysa vardır bir bildiği. Evet, sorumuzun cevabı Denizli. Güzel bir şekilde köklü sayıları da üslü sayıya, üstel fonksiyon <laughs> söylemeyeceğim ya. Söylemeyeceğim. Evet, kuvvet fonksiyonuna dönüştürüp çözüyoruz. Hadi bakalım. Şimdi iç içe kök durumlarında neler yapıyoruz ona bakalım. Şimdi iç içe kök durumlarında köklü sayı özelliği kullanıp içeri toplayacağız tabii ki. Şimdi fx'i söyle bana hadi. Şimdi ne yapıyorum? Dışarıdakileri içeri toplayacağım. Bakın şu x bunun içerisine nasıl girer bir kere? X kare olarak girer. Çünkü kökü yani kuvvetle dereceyi ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Sonra şununla şunu çarptım. Ne yaptı burası? X üzeri 4. X üzeri 4'ü 4. dereceden kökün içerisine sokarken 4 ile çarparım. X üzeri 16 diye girer. X de burada var. X üzeri 1 üstler toplanır. X üzeri ne oldu burası? 17. Tamam mı? Sonra kökün derecesi bütün dereceleri çarpacaktık. 4 ile 2'yi çarptım 8. 8 ile 3'ü çarptım. Ne geldi? 24. Bak fonksiyonu kuvvet fonksiyonu veya köklü fonksiyon durumuna dönüştürdüm. Artık türevi çok kolay. F türev x. Tabi bunu da nasıl yazacağım? X üzeri 17 bölü 24 olarak yazacağım. Hadi türevi söyle şimdi bana. 17 bölü 24 başa düştü.
Üstünü ne yapacağım? 1 eksilteceğim. 1 eksiltip payda eşitlediğim zaman x üzeri eksi 7 bölü 24 oldu. F türev 1'i istiyor. 1'i istediği için 1 yazdığımda burası 1 olacağı için sorumuzun cevabı 17 bölü 24'e eşit olmuş olacak. Önemli olan orayı düzenlemen. Oldu mu? Hadi bakalım bu testin son sorusu. Bakalım ne diyor? Diyor ki dy bölü dx, yani bunun türevini al diyor, 1 yaz diyor. Şimdi türevini alabilmek için önce burayı bir düzenleyeceğim. Şimdi şunu üstü kuvvet fonksiyonu olarak yazdır. X üzeri 3 bölü 4 çarpı x'in kendi kuvveti 5 bölü 6'sı var. Aşağısı x üzeri 1 bölü 3. Tek x durumuna getireceğim. Ne yapacağım? Şöyle x üzeri 3 bölü 4 var. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanılacak. 5 bölü 6. Şu 1 bölü 3 yukarı nasıl çıkacak? Eksi 1 bölü 3. Hadi düzenleyelim. Yukarının paydalarını eşitleyelim, bitirelim. Kaçta payda eşitleniyor? 12'de. 3 ile çarptım. 2 ile çarptım. 4 ile. Ne oldu şimdi o zaman burası? X üzeri. Şuradan 9 geldi. Şuradan 10 geldi. Ne yaptı burası? 19. Şuradaki 4'ü, şuradan da 4 geldi. Eksi 4. 19'un 4'ü gitti. 15 bölü 12'de payda eşitlemiştik 12. Üstleri sadeleştirdim 3 ile x üzeri 5 bölü 4. O upuzun yazdığı fonksiyon aslında buymuş. Hadi o zaman dy bölü dx'i söyle bana. Yani bu fonksiyonun birinci türevini. 5 bölü 4 başa düştü. Üstünü bir azaltıyorum. Üstünü bir azalttığım zaman üstüm ne yaptı? 1 bölü 4 yaptı payda eşitlediğimde. X yerlerine ne yaz diyor? 1 yaz. 1 yazınca 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için 5 bölü 4. 37. sorumun cevabı Bursa olmuş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi temel türev alma kurallarımızı bitirdik. Temelleri yalnız daha var, daha var. Öyle kurtuldum zannetme. Şimdi toplam farkın türevi, çarpımın bölümün türevi gibi türev alma kurallarımız sonraki videonun içerisinde ama daha devam. Bırakmak yok. Bol soru çöz, bol soru çöz. Türev uzundur ama kolaydır. Mantığını oturt, işi bitir. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.